Tekrar merhabalar. Bir önceki Çeto'ya yaptığım videoda kara kızı gönderdiğimi söylemiştim. Kara kız gitti. Çeto'yla Zalım kaldı şimdi bende. Bundan dolayı Zalıma daha fazla zaman ayırmaya başladım. Zalımı da hemen hemen her gün gezdiriyorum artık. Ama Zalımı zincirle gezdiriyorum. Bırakamıyorum. Çünkü Zalım adapte olmadı bir türlü. Zalım da 2 yıldır neredeyse Londra'da. Ama bir türlü adapte olmuyor. Çünkü Çeto'nun benim yanımda, Çeto'nun gölgesinde kalıyor. Çeto'ya karşı pozitif ayrımcılık yaptığım için Zalıma yeterli zamanı ayıramıyorum. Dum diyelim artık. Bundan sonra ayıracağız herhalde. Zalımı da yavaş yavaş eğitimlerine başladım Zalımın. Şimdi ilk başlarda çıkarırken zincire taktığımda beni sürüklüyordu. Üçüncü defadır sürüklememeye başladı. Ses tonuyla bunu yapıyorum. Fiziki bir şiddet uygulamıyoruz tabi. Videonun kontrolünü kaybettik bu arada video yaparken. Ses tonuyla kangallarda, bunu da deneyimlerimden, tecrübelerimden edindim. En etkili yöntem ses tonu. Sert olacaksınız kangallara. Ama hissedecek sizin ne kadar ciddi olduğunuzu. Bağıracaksınız tabiri caizse. Zalımı şimdi sürüklememeye başladı beni. Zincirde sürüklememeye başladı. Çıkarırken özellikle, çıkarırken köpekler heyecanlı oluyorlar. İlk çıkarma anında, dışarıya ilk çıkarma anında zaten tasmayı görünce heyecanlanıyorlar. Pardon, zinciri, leash. Şimdi onu yavaş yavaş hallettik ve ilk defa kırmızı ışıkta komut verdim. Bekle dedim bağırarak, bekledi. Zamanla umut ediyorum Zalım da Çeto gibi eğitilecek. Eğiteceğim yani. Biraz bağırarak, biraz sevgimizi katarak Zalımı da eğiteceğiz. Şuradan köpek geliyor mu? Gelmiyor. Zalım suyu seviyor. Zalımın fanları da var, bilirler. Şimdi suda bırakabilirim Zalımı sadece. Şöyle, hadi. Zalım birden böyle çok hareketli bir köpek değil. Birden fırlayıp Çeto gibi kaçmıyor. Çünkü enteresan bir şekilde fazla enerjisi yok Zalımın. Geldi geleli Zalım bu şekilde. Vitamin hapları da verdik. Gel bakayım. Ondan sonra kas hapları verdik. Hadi Zalım, hadi. Hadi git suya gir. Gözü kaçmakta ama. Yani bir gün kaçarsa iyi kaçacak. İlk geldiği günlerde kaçtı bir defa.
İşte gücü yok dediğim gibi, böyle çok böyle güçlü, hızlı koşan bir köpek değil. Biraz uyuşuk bir köpek. Bunu çözemedim. Yapısı öyle belki de. Çok böyle kaçmıyor yani. Çok hızlı koşmuyor. Kaçıyor da. Öyle diyor da Zalım da dikildi. Zalım bir fırsatını bulsa kaçarsa yakalayamazsak görürüz o zaman. O zaman yakalamıştım. Gel. Gel Zalım bakayım gel. Zalım beni dinlemiyor dikkat ederseniz. Gözü kaçmada. Gel bakayım Zalım. Bu gözünden anlıyorum ben Zalımın kaçmak istediğini. Fırsatını bulsa kaçacak. Zincire taktı mı? Zinciri taktım mı? Bütün umutları suya düşüyor. Normal hayatına dönüyor. Koklamaya falan başlıyor. Dediğim gibi bundan sonra Zalım'la daha çok zaman geçireceğiz. Gel Zalım. Zalım'ı videolarını daha çok çekeceğim. Çekmesem de Zalım üzerinde duracağım. Tabi bu ne demek oluyor? Çeto'nun zamanından çalmak demek oluyor. Artık Çeto'nun zamanından biraz alacağız. Zalım'ı da seviyorum çünkü. Zalım'la da bir gönül bağı oluştu aramızda. 2 yıldır bizde Zalım'da. Ama Çeto ile farklı bir şey var. Çeto şimdi bir deneyimimi anlatayım. Bugün yaşadığım bir deneyimi. Hadi gel, yeter bu kadar. Çeto'yu aldım ilk önce. Zalımdan önce. Çeto direkt dışarıya yönelmeden, köpeklerin hepsi böyle dışarıya yönelirler. Köpek besleyenler bilir. Zinciri görünce şurada bir köpek gördük. Gel bakayım Çeto. Pardon Zalım. Çeto'ya ağzımız alıştı. Zalo, Zalo, Zalo. Zalo Çeto kadar da şey de değil. Agresif ama değil o kadar. Onay Zalım, onay Zalım. Onay Zalım. Klasik sesleri var bunun. Ses çıkarır Zalım baba. Şimdi Çeto'yu ilk önce çıkardım dedim. Çeto direkt dışarıya yönelmedi. Önce benimle olan sevgi bağını, sevgi gereksinimini karşıladı. Bağ değil, sevgi gereksinimi. Tuttum işte, sevdim falan. Öpmeye çalıştı, yalamaya pardon. Köpek öpmeye çalışmaz, yalamaya çalışır. Yalamaya çalıştı.
Biraz benimle böyle bir haşır neşir oldu. 2 dakika falan. Ondan sonra çıkmaya hazır oldu. Ama zalımı çıkardığımda zalım direkt gözü dışarıda. Bu demek oluyor ki zalimle henüz bir bağ kuramamışız. Ama umut ediyorum kuracağız. Kurmasak da zalim artık bizimle zaman geçirecek. Umarım fikirlerimiz değişmez. Zalımı da göndermeyiz. Köpekleri göndermemizin ana nedeni, birincisi yerimiz dar. Biliyorsunuz az çok videoda çekiyorum yerimizde. Kafesin tek kafeste değil. Böyle 30 metrelik, 50 metrelik, 50 metrekarelik bir yerde köpekler. Bir tane kulübemiz var. Ama gene de 3 köpek için dar oluyor. 2 köpek için de dar. Ana nedeni yer, ikinci nedeni de zaman. Zaman ayıramıyoruz. Derken ben ayırıyorum da benimle beraber bakan arkadaşlar ayırmıyorlar. Şuradan bir köpek daha gidiyor. Gel bakayım. Zalimle. Onun önüne çıkalım. Gel zalim gel. Zalimin köpekler karşısındaki tecrübesini görmemiz açısından. İkinci nedeni zaman. Bu yüzden köpeklerimizi veriyoruz. Yoksa 10 tane köpek de besleriz bu ülkede. Şeyin sıkıntımız yok. Gel bakayım zalim. Yani köpeklere bakamamak gibi yemekle ilgili bir sıkıntı yok. Zalim görmedi. Sıkıntımız zaman ve yer. Şimdi gördü. Geç kaldı. Klasik zalim hareketleri. Zalim da bizimle kalacak bu gidişle. I am waiting you. Is it female or male? Puppy, yeah? Okay, don't worry.
She's still learning.
Yeah. Bye bye. Zalim oynamak istiyor. Şimdi köpekler çok fazla, özellikle zalim köpeklerimiz çok fazla köpek görmedikleri için köpek görünce aktif oluyorlar, agresif oluyorlar. Sürekli köpeklerle karşılaşsalar belki bu kadar agresif olmayacaklar. Gel hadi gel. Videoyu toparlayalım. Gel zalim. Gelmek istemiyor.
Zalımla da zaman geçireceğiz artık. Videolarda göreceksiniz. Ama umarım bu fikrimden vazgeçmem. Çünkü zalıma harcadığım zaman Çeto'dan gidiyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Zalımla, Çeto'yla. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.